Selam kardeşim, bugün yepyeni PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün cidden yine efsane bir şekilde geri dönüşümüzün ilk videosu diyebilirim bu.
Am get ready to come back.
Hani son 2 aydır böyle 2,5 aydır falan böyle sürekli hani videolar böyle aralıklı giriyordum. Her gün her gün atamıyordum. Bu da çalıştığım için de hani bilgisayar için böyle para biriktiriyordum. Hani yine sürprizler başımıza birkaç olaylar geldi ama onları da böyle direkt anlatmayacağım. Birkaç sürprizimiz var. Yapabilirsek inşallah. Onları da ayarlayacağım. Şu anlık değil. Şu anki konumuz geri dönüşümüz abi. Tekrardan eski düzenimize geri dönüyoruz arkadaşlar. Her gün videolara başlıyoruz. Hani sistemi aldıktan sonra daha kaliteli içerikler gelecek bu arada. TikTok'ta yayınlar da başlayacak. Onların hepsinin duyurusunu yapacağım. Dediğim gibi birkaç olay var başımda. Onları bir çözdükten sonra inşallah yeni bir düzene oturttuktan sonra yayınlara başlayacağız hemen sistemi alıp. Arkadaşlar bu kanalda klasik zaten biliyorsunuz PUBG Mobile içeriklerimizden devam ediyoruz. İkinci kanalımızdan da diğer tüm oyunları oynayacağım orada. Hani aklınıza gelebilecek gerçekten bir sürü oyun oynayacağız o kanalda. Cidden o kanalda da ben hatta daha fazla eğleneceğimizi düşünüyorum. İkinci kanalımıza da hala abone olmadıysanız gidip oraya da abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın abi. Video saatleri kaçta gelecek, nereye, ne zaman gelecek bunları hem topluluk üzerinden duyuracağım hem de Instagram adresimden duyuracağım. Oradan da Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Üçüncü kanala da gelecek olursak üçüncü kanaldan devam edeceğiz ama birkaç dediğim gibi başımda olay var. Onları bir çözmem lazım. Hepsini çözdükten sonra onların da duyurusu gelecek abi. Onun dışında şimdi hızlı bir şekilde gameplay'imize geçeceğiz. Gameplay'imize başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten özlemişim gameplay yapmayı da. Hani gameplay'i bekleyenler de vardı zaten. Güzel bir şekilde başlayalım. Abi maçımıza geldik bu şekilde.
Koyayım şu lafı söyle.
Maçımıza geldik güzel bir şekilde. Yine aylar sonra yine yalnızız. Oğlum biz yalnız kurt diye koymadık boşuna ismimizi diyoruz.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Kardeşim gelin buraya. Gelin buraya. Hemen bana bir silah ver. Ne lan bunlar? Oğlum bak kaç aydır oynamıyoruz doğru dürüst. Yine aynı şanssızlık üzerimizde. Bana silah verin lan.
Versene.
Kardeşim sen.
Sen Suriye mi?
Kardeşim seni bir alayım hemen. Seni bir hemen çekiyorum. Nereye lan?
Nereye gidiyorsun lan deyyus?
Şu önümde birileri daha var galiba ama bir dakika. Arkadan da bot mod sıkıyor oğlum. Kaç kişisiniz lan?
Bana dediler ki kaç kişisiniz?
Lan bot musun? Nesin anasını satayım. Botlar iyice bir garipleşti son güncellemelerden sonra. Tamam bunu da aldık. Burada iki kişi daha var gösteriyor ama bölgenin dışarılarında da oyuncular var. Onlara da gideceğim şimdi hemen.
Oralar.
Oğlum adammış lan o. Lan Arap. O kime sıkıyordu? Tamam onu çektim abi. Dayı bölgedeki oyuncu 1 diyor. O nerede acaba?
Ne bileyim abi.
Wow, bana uzaktan sıkıyorlar ha. Nereye sıkıyorsun oğlum? Lan. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Oğlum biz yeni gelmedik lan, geri geldik salaklar. Şu arkadaki UMP'li yüzünden bunlara sesini duyamadım. Az daha ölüyordum anasını satayım. Bu vurduklarım galiba bottu arkadaşlar. Pek emin değilim. Dediğim gibi botlara öyle bir saçma sapan yapmışlar ki artık ayırt edemiyorsun. Ben arka tarafta biri daha baydım. Onun kileyi aynen geldi şu anda. Oha, ne oluyor oğlum burada?
Oha!
Abi siktir git lan bir.
Ya yürü git.
Nerede bunlar? Buraya sis atmışlar, hiçbiri yok. Kulübenin, aha kulübenin orada. Dayıcım sen bir lobiye. Aha, orada biri daha var. Aynen onu da gördüm. Ya ben neyim ya? Vallahi bak var ya, neyim abi ya. Tamam sen gel şimdi gel. Şunu kendime şöyle çekip şöyle gel lan buraya gel. Allah'a şükür öldüm be kanka.
Çok şükür yarabbim.
Aha birileri geldi oraya da. Oğlum tam şu loot'u alayım öyle gelin lan. Ananı. Yani tam zamanında geldiniz ha. Yani abi siz nereden çıktınız ben anlamadım ki ya.
Abi ben anlamadım.
Tam loot'u alacağım, huzura kavuşacağım anasını satayım. Nereden geldiniz? Aynı hayatım gibi tam bir şeyler yapacağım böyle bir engel çıkıyor anasını satayım. Vallahi bak. Tam adamları vurmuşum. Tam canavarı öldürmüşüm, loot'u yapacağım. Bunlar geldi bir anda. Buradan kaykayı açıyorum kardeşim. Bir alana gidelim abi. Cidden güzel başladık. Kilimiz de iyi. Daha 30 kişi var. Bizi sayma. 29. Hemen alana gidiyorum. Orada görüşürüz.
Görüşürüz bebeğim.
Lan o ne? Bu ne lan?
O ne lan?
Bu nereden çıktı? Ne oluyor lan?
Oğlum ben zombileri nasıl adam sandım gerçekten ya. Harbi yaşlandık. Vallahi billahi adam sandım. Modu yeni yeni oynadığım için ya da bilmiyorum. Bak mod geleli bir en az 15 gün var herhalde. Gittim zombiler adam sandım lan. Böyle şeyler yaşanır.
Bazen böyle sıkıntılar olabilir.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam.
Nereye be kardeşim? Nereye be? Şey versene bana ya. Hadi lütfen. Famas. Famas'ı alırım. Famas'ın yenilenmiş halini zaten bilmeyen yoktur abi. Alan küçücük kaldı zaten. 16 kişi var. Hani muhtemelen alan dışı olanlar var yani. Onlar da alana düşüyor. 14 kill var. Bunu bir 20'yi görürüz. 20'yi geçeriz gibi geliyor. Adamlar nerede lan?
Ne bileyim abi.
Aha. Şu araba bug'da kalmış. Kafayı yiyeceğim şimdi. Biz sana bir sürpriz hazırladık kanka.
Bir sana kanal şakası.
Sürprizimizi beğenmişsindir umarım. Tamam bunu da vurduk da abi şimdi şöyle bir sıkıntı var. Mermi muhabbeti benim canımı sıkıyor. Tamam bu kadar mermi 9 adama yeter de. Niye böyle alamıyoruz? Az geliyor, yetmiyor. Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Oo çok iyi, tamam tepemize de bir tane drop attı abi. Çok güzeliz, çok iyiyiz. Aha motor. Aha ses. Bu bot. Bir tane motor sesi duydum ben. O motor nereye gidiyor? Nereye gitti o motor? Şu vurduğum bottu da o motor motorlu gitti. Aha orada bir savaş var zaten. Arabayı alıp bassam mı? Ya da gerek var mı arabaya sizce? Bence gerek yok ya. Ses vermeden. Zaten kaykayımız var. Onunla idare ederiz. Aha birini gördüm. Da bunlar bot lan. Tamam bunlar bottu. Şu önümde birileri var ya. Motorlu falan. Önümde bir yerde de nerede bilmiyorum. Aynen şu önümdeler. Tam 20 kill güzel. Evin içinde mi lan? Aha motorlu buraya gelmiş. Aha bunların ikisi de arkadaş.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Arkadaşlar şöyle bir muhabbetimiz var şimdi. Bombayı içinize. Ananı satayım, atamadım. Atamadım. Atamadım, bir dakika. Bombayı içinize alıyorsunuz. Oyunu bitiriyoruz hadi.
Ya oğlum ne saçma bir... Buradayım oğlum, nereye bakıyorsun? Nereye? Buradayım. Güzel. Yani. Tatmin etti mi? Etti gibi, bilmiyorum arkadaşlar. Dansımızı da yapıyoruz gördüğünüz gibi. İlk elden videoyu çıkarmamız da iyi oldu. Halledeceğiz. Moruk, halledeceğiz. Ya zaten Platin 2 olduğum için böyle çok sağlam fightlar geçmiyor. Platin 1 olduk zaten şimdi gördünüz. Artı 55. 20 kile bir 2500 hasar falan vardır diye düşünüyorum. Aynen 2400 hasar falan, 2445 hasar. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Hani dediğim gibi ilk bir geri dönüş videosu olduğu için böyle sade bir gameplay ile yapmak istedim. Onun dışında challenge videolarımız tüm hızıyla devam edecek bu günden sonra. Hani Rank Challenge gelecek. Rank Challenge'ın dışında yine Rank Challenge ama farklı bir konseptte yine bir Rank Challenge yapacağız. Hani bunun tam ismini vermeyeyim çünkü ismini verirsem sürprizi kaçar abi. Hani içerik gider elimizden. Orijinal içerikler yaptığımız için böyle önceden söylemiyorum ne yapacağımı. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.